Ben de, ben de.
Hala konuşuyor, hala konuşuyor.
Tamam hayatım. Hilmi Bey'in de çok selamı var.
Selam söyle, selam.
Hanım aynaya baktıkça sizi hatırlıyormuş.
Vallahi mı?
Normalde bundan kıllanmam lazım ama ben de karıma bakınca sizi hatırlayacağım.
Normalde Hilmi'nin de bundan kıllanması lazım ama o da gocunmuyor. Ya aramızda iki burun estetiğinin, üç kaş kaldırmanın, sekiz ton bor rezervinin lafı mı olur? Maksat birbirimizin işi görülsün. Bir de böyle düşün.
Siz bu kadar borla ne yapacaktınız Hilmi Bey?
Normalde NASA'ya satacaktım astronot kıyafetleri için. Gerekli bağlantıları NASA'daki arkadaşım yürütüyordu. Ama son anda astronotlardan birinin yeğeni bor işine girdi. İhaleyi ona verdiler. NASA'da bile olsa dayın olacak. Ee ne demişler? NASA dayı.
Neyse, hayırlısı olmuş. Bize nasipmiş.
Ee ne yapalım? Pazartesi günü yığdırayım mı boru sizin bahçeye?
Hilmi Bey yalnız bizim bora kısa vadede ihtiyacımız yok.
Nasıl yok? Siz borla çalışan araba üretiyorsunuz.
O proje iki bin altmış birde hayata geçecek.
Ne? Anam! iki bin, iki bin, iki bin altmış, iki bin altmış, eksi iki bin on beş, kırk, kırk altı mı? Anam! kırk altı mı? Deliriyor muyum lan ben? kırk altı, kırk iki yaşındayım. kırk altı, kırk iki, seksen sekiz. Anam! Yetkili mi? Yetkili mi? Hilmi carpe diem felsefesine inanır. Anı yaşar. Şöyle düşün. Geçmişte kazandığım paraları zaten kazanmışımdır. Gelecekte kazanacağım paralar da zaten benim değildir. Geriye bir tek şu an kazanacağım paralar kalır ki siz onu kazanmama engel oluyorsunuz. Anlaşma yeter. Yeter. Nokta. Net.
Tüh ya. Şimdi ne olacak?
Normalde eski Hilmi olsa karını estetikle ibretlik haline geri döndürürdü. Ama büyük Hilmi çok fazla para kaybetti ve daha fazlasını kaybetmeye tahammülü yok. Anam. Anam.
Hmm.
Hilmi yine de geleceğini garanti altına almak için iki bin altmış bir yılı da olsa sözleşme imzalamak ister. Al bunu, sözleşme hazırla. Çabuk. Dolar al, dolar. Hemen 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 dolar al, dolar. Yahu yenleri sat, dolar al. Allah.
Abi hazır geldiniz, Hilmi Bey de burada. Bir maruzatım var.
Ne diyorsun lan?
Pano ile birbirimizi seviyoruz biz abi. İsteyin bana onu Hilmi abiden.
Pano kim lan?
Sordurdum araştırdım. Zamanında bütün mahalleye dağıtıp doksan dokuz yıllığına kiralatmış kızı. Remi memi düşük ama muhabbeti iyi. Ezbere konuşmuyor abi. Burada olurum ben bununla. İsteyin kızı. İstemezseniz kaçırırım.
Pano kim oğlum?
Bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Bizim telesekreterimizde mi varmış lan?
Ali, Metin, gelin gelin. Çocuklar, siz hiç kendinize neden fakir olduğunuzu sordunuz mu?
Yok, biz kendimize kendimiz üzecek soruları sormuyoruz değil mi abisi?
Aynen. Bugün ben mesela kendime ne kadar yakışıksın diye sordum. Seksi şey diye kendimden aynada makas aldım abi.
Hmm. O zaman ben neden fakir olduğunuzu anlatayım size. İşiniz zanaatkarlık ama yaşam biçiminiz bohemlik. Bu saatte dükkan açan emekçi mi olur lan? Neyse neyse. Alın, sağlık raporlarınızı getirdim. Al bunu da, al.
Sağlık raporlarımız mı?
Kalp krizi yüzde yetmiş beş, prostat riski yüzde yüz, beyin yaşı tanımsız, kemik yaşı kırk yedi. Tahmini ölüm yılı iki bin otuz beş. yirmi yılım mı var yani benim?
O da maksimum ha. Limitleri zorlarsan, yani kendine dikkat edersin.
E burada benim için tahmini ölüm yılı iki bin on bir diyor.
Ana!
Doktor senin yaşadığını öğrenince çok şaşırdı Ali. Bu bir mucize diyor. Adamın vücudu çoktan çürümeye başlamış. Mitokondri enerji üretmeyi bırakmış. Golgi cisimciyle Çin daması oynuyor diyor. Onun diyor var ya sorgu melekleri çoktan Z raporunu almışlardır diyor.
Gerçekten çok bilimsel konuşmuş da işte. Sen nasıl bir psikopatsın lan? Ha? Öğlen vakti sırf bizim sinirimizi bozmak için gittin sağlık raporu mu çıkarttın?
Yo, ya ben sizin moralinizi bozmak istesem banka hesaplarımı gösteririm. Gerçi onlar şu an benim de moralimi bozuyor ama çocuklar bakın ben icadınızın hayata geçtiğini göremeyeceksiniz diye hazırlattım bunları.
Ya Allah, Allah Allah. Tamam bu aralar biraz boşlamış olabiliriz ama devlet projeyi üstlendi. Bence en yakın zamanda görürüz yani.
Yani de ne zaman?
Vallahi ben doğum günümde bir sürpriz beklemiyor değilim yani. Gerçi daha iki buçuk ay var ama bakalım nasip.
Bunun içi çürümüş ama hala çok iyimser. Bak ne gönderdiler size. Al oku oku oku.
on yedi Haziran. Aha gerçekten doğum günüm. Vallahi onu tutturmuşlar ha. De iki bin altmış bir ne lan? On, altı, seksen altı yaşında oluyorum o zaman ben.
seksen altı mı? kırk beş yıl var yani. Abi ben gelecek haftaki Paramparçanın yeni bölümünü heyecandan bekleyemiyorum. Hayatımın projesini bekleyemem.
Çocuklar, çocuklar. Devletle bu tip gecikmeler mümkün. Sonuçta Avrupa Birliği'ne başvuralı elli altı sene olmuş. E sizin borla çalışan araba için çok iyimser bir tarih bence.
Sen özellikle de bizi yermeye çalışıyorsun. Sen niye bize hep kötü haberler veriyorsun? Sen bizim intihar etmemizi mi istiyorsun? Ha? Buna mı uğraşıyorsun?
Hilmi intihara karşıdır. Ya ben kendi parama kıyamazken insan canına nasıl kıyar? Anlayamıyorum.
E bizden ne istiyorsun o zaman?
Size özel sektörün kapılarını açıyorum. Gelin benim özelliğimden faydalanın ki Hilmi de size ne kadar özel olduğunuzu hissettirsin diyorum. Bir de böyle düşünün.
Lan yürü git. Motora çöreklenmek için yalan yanlış belgelerle gelmişsin. Vesvese çıkartıyorsun burada. Biz muhatabımızla konuşmaya gidelim. Yetkiliye gidelim hadi abisi.
Bence hiçbir yere gitmeyelim ya. Emanet arabayı Şerif abi patlatmadı mı kardeşim? Hiçbir yere gitmeyelim. Burada oturalım. Hazır adamlar da ayıkmamışken biz bu konuyu unutturalım ya.
Haklı olduğun anları seviyorum Metin Özdemir. Gerçi kırk yılda bir oluyor ama oğlum mu da cuk diye oturuyor. Kardeşim diye söylemiyorum. Hadi bunu kutlayalım. Bize iki tane çay kapı oğlum hadi.
Bak iki tane diyor köpek, görüyor musun?
Üç üç.
İstemezseniz kaçırırım dedim. Demedim mi? Dedim.
Delikanlı robot.
Ulan bir de telesekreter çıktı başımıza. Ben sizin yetkili. Gelecektim ya ben. Gelemiyorum. Ayıptır söylemesi bir hanım arkadaşla abant işi çıktı. Bana bakın biri sorarsa geldi deyin ama tamam mı? Olmaz ya kontrol ederler. Arabayı şey yapmışsınız. Kaza olmuş herhalde. Haberimiz var sorun yok. Tek prototipi size verecek değildik herhalde. Rahat olun gençler. Siz beni idare edin ben de sizi. Bu mesajı da dinleyip silin cevap vermeyin. Kollayalım birbirimizi.
Hadi, hadi gidin. Hadi gitsenize. Sonra da Hilmi'nin şefkatsiz kollarına girin. Girin, girin.
Allah Allah, Allah Allah. Ya arkadaşlar içinizden bana bir tane söyleyebilir mi ya biz niye salıverildik?
İyi halden olabilir mi abi? Nezarethanedeyken bayağı uslu durduk çünkü, ha?
Değil mi abisi? Müebbet yiyecekken bir gece nezarette kaldık. Oğlum böyle bir iyi hal yok lan.
Ben biliyorum neden olduğunu.
Neden?
Nereye bakıyorsunuz lan?
Çocuklar, Afrika'daki kıtlığı bitirseniz bile böyle bir iyi hal yok. Büyük Hilmi paranın satın alabileceği en büyük özgürlüğü aldı sizlere. Hem de arabanızla birlikte. Şimdi Büyük Hilmi'nin sponsorluğunda dünyaya barış ve mutluluk getirmeye hazır mısınız köpekler?
Hilmi, senin bıyıklar ne oldu ya?
Döküldü lan, döküldü. Beş milyon doları verirken anam önce kolum kilitlendi. Dilim lal oldu, görüş kayboldu. Bir ayıldım. Bıyıklarım dökülmüş. Mete, bıyıklarım döküldü. Ne yapabilirim?
Geçmiş olsun abi. Kökü sende. Uzat.
Metin ne yapacağım?
Arabaya binip gideceğiz.
Hadi Mustafa. Öyle ben oturacağım lan. Hı? Köpeğe bak.
Heh. Devam et, devam et.
Metin ve Ali'nin bilmediği o adam buradaydı. Bütün esnafın G B T kontrolü görmüş asker kaçağı gibi korktuğu ortak bir isim vardır. O adamı görünce her esnaf kendince bir korunma metodu geliştirir.
Bana bak. Bu kilidi bir tek şilingir açabilir. Biz şilingirlerde birbirimizi acayip tutarız. Boşuna uğraşma, anladın mı? Hadi güle güle. Hadi.
Türkiye'de hiçbir esnaf yoktur ki o adamın korkunç yüzünü görmemiş olsun.
Geri dur deyyus! Kızgın yağı üzerine boşaltırım. Buralara da bu bir tuzağa yerleştirdim. Full. Ulan işini bu kadar mı çok seviyorsun? Geberecek kadar.
En güçlü esnaf bile onu görünce abuk subuk yollara başvurur.
Anam! Anam! Hilmi en iyi otuz yedi avukatını istiyor. Bir de acil ambulans gönderin. Hilmi hapı yutmak üzere. on beş dakika içinde yetişmezse ölürüm. Hayır, ölü taklidi yapmayacağım. Hilmi taklidin her türlüsünden sakınır. Ölü taklidi bile olsa taklit şeylere karışayım ben. Aha, baldıran zehiri.
Bir, iki, üç. Aha öldüm.
O tüm esnafı çocukken elektrikler gidince anlatılan üç harfli hikayeler gibi tırsıtan adam haciz memurunun ta kendisidir. Ve şimdi yeni bir kurbanı var. O kurban da...
Selamun aleyküm Ali'ciğim.
Ve aleyküm selam. Selam almak farz olmasaydı yarıda bırakırdım. Ama belli ki bu dünyam gitti. Bari ahiretimi kurtarayım dedim. Bir mahalleyi mahalle yapan nedir dostlar? Muhtarı mı? Değil tabii ki. Hangimiz biliyoruz ki bizim muhtarımız kim? Gören bile var mı? Yok. Olamaz çünkü. Bir mahalleyi mahalle yapan o mahallenin birbirini tanımasıdır. Biz de biliyoruz yani güvenlikli, yüzme havuzlu sitelerde yaşamayı.
Paramız yetse yaşarız belki ama yetmiyor.
Ya sonuçta burada yaşıyoruz değil mi Turgut abiciğim? Tamam sitede yaşayanlar da birlikte yaşıyor ama kim kimdir bilmez, ne derdi vardır bilmez, işi nedir bilmez. Ama biz biliriz. Bu bazen güzel bir şey, bazen de can sıkan bir şey. Ya mahalleli olarak bir arada durmanın en güzel yanı darda kalana el uzatmasıdır. Düşeni kaldırmasıdır.
Aynen. Bizim güvenlik görevlisine ihtiyacımız yok çünkü çocuğumuzu birbirimize emanet ederiz. Bizim temizlik görevlisine de ihtiyacımız yok çünkü birbirimizin çöpünü dökeriz. Bugün Sezai Usta'nın başı belada. Büyük bir borç batağına saplanmış. Bizim eskisi gibi tekrardan mahalle olmamız ve ona sahip çıkmamız lazım. Gün bugündür. Eğer ki bugün düşenin elinden tutmazsak yarın bir gün biz düştüğümüzde bizim elimizden kim tutacak? Hadi abi keseyi gezdir.
Kese de bayağı doluymuş ha. <laughs> Bakalım ne kadar toplamışız. Karga sürüsü müsünüz lan siz? Ne kadar parlak şey varsa içine doldurmuşsunuz. Ha? Pil var lan burada. Küçükken cebimizde taşırdık pili. Hala pil taşıyan var mı ya?
Arkadaş iki saat o kadar anlattık. Yok mahalle olmak şöyle, yok mahalle olmak böyle. O kadar ağladınız, sızladınız, sonuç bu mu?
Ben babam ve oğlumu seyrederken de ağlıyorum. Ama babamla hala küsüm. Barışmadım yani.
İyi halt ettin. Metin ne kadar var?
Bana kadar var. De ne kadar var? Dokuz tane beşlik. Bir dolu zırvalıklar. Toplasan elli bile etmiyor.
Nasıl ya? Hilmi elli lira koydu onun içine. Kim çaldı lan Hilmi'nin elli lirasını? Hı? Kim çaldı?
E bende beşlikler vardı. Elliyi gördüm mü tümledim onu.
Dokuz tane beşlik kırk beşlik yapar abi. Kerrat cetvelinden de mi haberin yok senin?
Biliyorum lan. Üstünü cikletle tamamladık işte. Söz konusu yardım parası oldu mu ben bile itlik yapmam.
Belli ki çulsuz bir mahalle olarak öyle ha deyince elli bin lirayı bir araya getiremiyormuşuz. O zaman bizim şey yapmamız lazım. Kısa bir sürede bu parayı toparlayacak bir iş bulmamız lazım ama nasıl?
Hepinizi beyin fırtınasına davet ediyorum. Gerçi sizden ufak bir beyin esintisi çıkar ama olsun yine de deneyelim.
Şimdi madem bu kadar kısa süremiz var, illegale bulaşmadan olmaz o işler.
İllegale de alalım diyorsun.
İllegal alalım diyorsun. Mantıklı. Değil tabii ki. Sizin burada ne işiniz var aslanım? Haydin çıraklar okula. Loser mafyalar sizde, Sivas'ta sen de. Bizim daha çekirdek bir ekibe ihtiyacımız var. Hadi basın gidin.
Sonuçta biz de bu mahallede oturuyoruz. Ayıp oluyor. Ama sizin hikayeye hiçbir katkınız yok. Hep ayrı ayrı takılıyorsunuz. Defolun gidin lan buradan.
Petito, Ali Bey amca beni de gönderiyor. Oysa birlikte maceraya atıldığımızda ne kadar çok eğlendiğimizi en iyi sen bilen bir kişisin. Ben de mi gideyim?
Abi bu böcek tipli bebe bizde dursa mı ya?
Lan götte göbek gibi oldunuz zaten. Bas git. Metin'in sana ihtiyacı yok aslanım.
Öyleyse ben gidiyorum Kirve.
Amra. Şu arabanın jantlarını bir parlatıver, boş boş durma hadi. Hadi. Abi yaptım. Evet, beyin fırtınasını başlatıyorum beyler. Sizden de lütfen beni şaşırtmanızı istiyorum. Şerif abi, fire in the hole.
E ben ne zaman çulsuz kalsam e, kendimi lüks bir cipin ya da spor bir arabanın önüne atarım. Sonra da adamları sizi mahkemelerde sürüm sürüm süründürürüm diye tehdit ederim.
Sonra da aramızda anlaşalım dersin, para istersin.
Ee?
Bu numarayı bana da yapmıştın. üç yüz liram gitti bu iğrenç numara yüzünden. Tipik Los Angeles'lı homeless taktiği.
Bu işi mahallece yapamayız ya. Bu numara yüzünden mahallenin yarısı ölür, diğer yarısı da sakat kalır. I Q bakımından aşırı derecede mütevazi bir mahalleyiz çünkü. Bak E Q'yu demem, E Q'muz iyidir. Ya efendici düğün arabalarının önünü mü kessek? Bahar geldi, düğün sezonu açıldı ha?
Millet çakal olmuş. Geçen gün sırf adet yerini bulsun diye bir gelin arabasının önünü kestim. Damat bana zarf attı. Zarfın içerisine baktım, bahis kuponu yapmış. Hem de bir liralık. Biri elli veriyor. Bir de içerisine not yazmış biliyor musunuz? Paramız yoktu. Sürpriz kupon yaptık diye.
Tuttun mu bari?
Ah be oğlum. Alman ikinci ligine oynamış. Alman ikinci liginden uzak duracaksın. Daha ilk maçta yattı. Scheiße Bundesliga. Du bist ein Feindler.
Ya aklıma benim süper bir fikir geldi. Hiçbir şey yapmayalım. Direkt bir kodoman bulup ondan isteyelim. Şöyle bir çevreme bakıyorum kodoman var mı diye. Kodoman, kodoman, kodoman. Aa, Hilmi.
Kodumun demek istedin herhalde.
Hilmi dislikes it. Hilmi balık vermez. Hilmi balık tutmayı da öğretmez. Hilmi balığı satar. Ha, ücreti mukabilinde özel ders vererek öğretir.
Sen niye buradasın anlamadım ki zaten.
Ama şunu yapabilirim. Sonuçta şu Sezai için gereksiz saçma yardımlaşmayı aradan çıkarıp benim beş milyon dolar gömdüğüm projeme konsantre olmanız gerekiyor değil mi köpekler?
Evet, iyi gidiyorsun. Devam et. Devam et.
Biz zenginler fakirlerin bize teşekkür etmesine bayılırız.
Teşekkürler.
<laughs> Oğlum bir rahatlama oldu vallahi. Böyle arada sırada fakirler için yardım geceleri düzenler, vicdanımızı rahatlatırız. Hem de vergiden düşeriz. Yani bize giren çıkan bir şey olmaz. Sezai için zengin dostlarımdan bir yardım gecesi rica edebilirim. Ama Hilmi bunu Sezai için yapmaz aslında. Yeni iş bağlaması lazım. O gecelerde çok güzel iş bağlıyorum. Ne yapayım? Ben de böyleyim.
Oldu bu iş. Hadi gidelim zenginlerin paralarına çökelek.
Tam çökelek.
Tam.
Öyleyse bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai'leri yaşatma gecemize bütün zenginlerimizi davet edelim.
Sevgili kodamanlar, çok sevgili para babaları ve çok sevgisiz fakir marabaları. Bugün buraya dişlerinden de anlayacağınız gibi tam bir gariban olan Sezai'ye yardım için toplandık. Açık arttırma usulü mahallemizin değersiz üyelerini siz değerli zenginlere peşkeş çekeceğim. Açık arttırmamıza koleksiyonumuzun en nadide parçalarından biri olan Metin Özdemir'le başlayalım. Gel lan köpek, gel. Alkışlama ya. Tiyatro mu burası? Ne yapıyorsun? Metin Özdemir. Boy bir yetmiş beş. Topuklu giydi mi bir seksen beş oluyor. Kilo yetmiş bir. Topuklu giydi mi yetmiş iki olur. Metin'e bize kendini tanımla dediğimizde seksi, atletik, karizmatik, başarılı, harbici, yakışıklı ve zengin adamların yancısı olmayı severim demişti.
<laughs>
Siz değerli katılımcılarımızdan en yüksek meblağ veren kişi Metin'le yemek yeme fırsatına erişmiş olacak.
Yalnız sadece yarım ekmek, tavuk döner, ayran yemeyi tercih ederim efendim. Bu nadide vücuduma çocukluğumdan beri başka bir besin kaynağı girmesine kesinlikle izin vermedim. Yeğlemedim. Yeğlesem de beğenmedim efendim. Beğendiklerimi yediysem de almıyor, kafam karışıyor. Alıklık var biraz.
Açık arttırmayı başlatıyorum. Beş bin lira. Evet, var mı arttıran? Yok mu ya? Yok mu? Düşüren var mı? Dört bin beş yüz var mı? Mesela dört bin de olur. Ya hadi size üç bin olsun. İki bin verin ya bari. Lan bin lira bile vermiyor musunuz ya? Şunu da yemek yiyin. Parasını ben vereyim. Metin'e tavuk döner alana tam beş bin lira veriyorum. Yok mu isteyen?
Ben varım. Ver beş bin lira.
Tamam tamam tamam. Gel. Satıyorum, satıyorum, sattım gitti. Hiçbir mal büyük Hilmi'nin elinde patlamaz.
Bir saniye, bir saniye sevgili beyefendiciğim. Hayırdır? Siz beni para karşılığı satın alınabilecek bir et parçası olarak, bir obje olarak mı görüyorsunuz? Benim duygularım, hayallerim, umutlarım, rüyalarım yok mu? Onlara sahip olmayan bir hayvan parçası mıyım ben?
Evet öylesin.
Doğru öyleyim, ben öyleyim. Her şey Sezai abi için. Abicim beş bin liran helali hoş olsun. Al götür beni buradan Şerif abi.
Hayrını gör. Evet sevgili zenginler. Şimdi sırada mahallemizin en gereksiz parçalarından biri var. Ali Özdemir. Abi, abi. Merhaba Ali'ciğim. Ali Özdemir. Boy bir doksan. yetmiş iki kilo. Kendisine mahallede Kıvanç Özçivit İmirzalıoğlu denilir. Çünkü üçünün birleşimi gibidir. Yuh arkadaş, yuh. Lan böyle yalan mı olur ya? Sen mi yazdırdın lan bunları buraya?
Sen nasıl bir satıcısınız beyefendi? Bugün hiçbir satıcı elimdeki yoğurt ekşi demez. Sizin elinizde Ali Özdemir gibi bir yoğurt var ama siz halı saha ayakkabısının içi gibi ekşi kokuyor diyorsunuz.
Tatlı mı diyeyim köpek? Hı?
Keşkül.
Ya şu tipe tatlı desem benim gibi baby face'ler ayaklanır, ülkede iç savaş çıkartır. Neyse neyse.
Açık arttırmaya devam ediyoruz. Bakayım. Max beş yüz. Evet. beş yüz lira karşılığında Ali Özdemir ilişki koçunuz oluyor. Size tavsiyelerde bulunuyor ve ilişkinizi yorumluyor.
Yetti mi? Yetmedi. İsterseniz bunun yanında ayrıca sevgililerinizi benimle kıskandırabilirsiniz. Işıkların altında kafamın bu kadar büyük gözüktüğüne aldanmayın. Normalde daha büyük başım var.
Kendinizi bu konuda nasıl otorite görüyorsunuz Ali Bey? Mesela siz kendiniz evli misiniz?
Cevap verebiliyor muyuz?
Buyurun.
Vallahi hanımefendiciğim ne yalan söyleyeyim. Hatta size yalan söylemeyeceğim. Evet, üç tane evladım var. Bir de taparcasına beni seven bir karım var. Adı Şükriye. Buradan bile ne kadar sağlıklı bir ilişki koçu olduğumu anlayabilirsiniz.
İn aşağı köpek, in! İn! Açık arttırmanın bu kısmı iptal olmuştur. Ya sen zenginleri kandırabileceğini mi sanıyorsun? Onlar zengin, onları kandıramazsın. Sevgili zengin arkadaşlarım, yaşanan bu tatsızlıktan dolayı Ali Özdemir'i hepinizin gözleri önünde kınıyorum. Kın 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 Cüneyt Arkın. Ve kendisini gondik manyağı yapacağıma dair namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Evet, açık arttırmamız devam ediyor. Sizlerle Sezai ile olan bir anımı paylaşmak istiyorum. Sezai ve ben gençliğimizde çok çapkınlık yapardık. Bir gün Taksim'de rock barlarda karıya kıza yanlarken nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde Sezai iki tane kız düşürdü. Gelin hikayenin devamını Sezai'den dinleyin.
Sonra ben onları evde Allah ne verdiyse çatarada çutarada.
Hop hop hop. Ne yapıyorsun ya? Direkt finali anlatmaya başladın. Ayrıca da yalan yanlış anlattın. Öyle şeyler olmadı, öyle şeyler olmadı. Ya Sezai, kızlar Amerikalı çıkmıştı. Bizi Guantanamo'ya götürüp altı ay hapis tutmuşlardı. O hikayeden bahsediyorum ben.
Ha, sonra o kızları Guantanamo'da Tanrı ne verdiyse çatarada çutarada.
Tanrı senin belanı versin köpek. Ben sana ne diyeyim ya? Anam hiç havam kalmadı ya. Hilmi'nin morali bozuldu. Metin, Metin gel yardım et. Gel sen devam et.
Evet, hiç moralimizi bozmadan sevgili zenginler açık arttırmamıza devam edelim. Aranızdan bir katılımcı elli bin T L karşılığında, evet yanlış duymadınız, elli bin T L karşılığında Keçiören Belediyespor Devriği Demir Çelik karşılaşmasını Sezai ile birlikte televizyondan naklen izleme fırsatını yakalayacak. Evet, var mı aranızda böyle bir keriz? Tekrar ediyorum, aranızda böyle bir keriz var mı?
Aa şimdi hatırladım. Ben bu adamı tanıyorum. Pavyonda bana içki ısmarlamıştı.
Abi ne haber ya? Sen şu köşe masada oturup ayaklarını böyle çapraz uzatan, devamlı takım elbiseyle gelen abi değil misin sen ya?
Oyum işte, hatırladın mı?
Yo, hatırlayamadım.
Sezai abi seni tanıdılar galiba abicim. Sen yavaş yavaş kaç hadi. Evet, ortalık daha fazla karışmadan Sezai Bey'i pistten indiriyoruz. İn aşağı.
Evet, bir başka alelade parçamız Turgut Bey'i sahneye alıyoruz. Turgut'la devam edeceğiz. Turgut'la emekli maaşını çekme keyfi. Hiç cümlemi bile bitirmeyeceğim. Turgut abi gözünü seveyim ya. Hangi geri zekalı cebinden para öder de seninle emekli maaşı çekmeye gelir? Gözünü seveyim ya. Devlet bile senden otuz yıl para almış, anca ondan sonra ödemeye başlamış ya. Bu gözü açık zenginler neden ödesin kardeşim?
Ama ben şey düşündüm ki ya.
Hiç düşünme. Sen hiç düşünme. Sezai'yi de al ve buradan git. Bir sürede hiç düşünmeyin. Hadi ilerle. Yürü. Orsan gel lan köpek. En son sen kaldın.
Evet, bir kütle sahneye yaklaşıyor. Kendisi nadide bir eserdir. Buyur.
Abi ben soyunsam bize bir yardım olur mu acaba?
Aa olur tabii olur. Ama çok komik olur. Neyse neyse açık arttırmamıza Oğuzhan'la devam ediyoruz. Bakayım. Bir lira yeter bence. Bir lira karşılığında sırtını Oğuzhan'a çiğnetmek isteyen var mı? Sırt çiğnetmek ne ya? Oğlum senin bu hayatta daha başka bir özelliğin yok mu?
Yok, ne var abi? Şu tatlış ayacıklarımla, yumuk yumuk ellerimle, kumpir gibi ayak tabanımla, öyle güzel tango yapar gibi süzülerek o sert ve stresli beli çökelek peynir gibi ağızda eritirim.
on lira.
Alo.
yüz lira. beş yüz lira. bin lira. beş bin lira. beş bin beş yüz lira.
Ne oluyor lan?
on bin lira.
Seyirciler hazır mıyız?